Eğer devlet akılla, liyakatle yönetilirse, eğer devleti çalmayan, çaldırmayanlar yönetirse, eğer devleti yönetenler eşi dostu, yandaşı kenara bırakıp seksen üç milyon için ter dökerse, Türkiye'nin büyük bir kalkınma yaşaması kaçınılmazdır. Bu şartlarda İYİ Parti olarak biz bir bütçe yapabilseydik, emin olun ortaya bambaşka bir Türkiye çıkardı. Bize bazen soruyorlar, bu beş müteahhitten ne istiyorsunuz diyorlar. Oysa asıl sorulması gereken onların bizden ne istediğidir. Dünya Bankası'nın bir raporu var. iki bin iki iki bin yirmi <clears throat> yılları arasında yüz otuz yedi ülkede altmış dört, altı bin dört yüz kamu ihalesini incelemişler. Dünyada en fazla kamu ihalesi alan on şirketin beşi Türkiye'den. İşte bu beşli memleketin peşini hala bırakmayan o malum beşli. İşte bu beşli iki bin yirmi bir yılında milletin hazinesinden en az otuz milyar lira ödenecek olan o utanmaz beşli. Eğer bütçeyi biz yapsaydık, milletin parasını kamu özel işbirliği projeleriyle eşe dosta peşkeş çekmeyeceğimiz için bu şirketlere otuz milyar lira ödemek zorunda kalmazdık.